Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Evet, bugün biraz canım sıkıldı. Yine birazcık dışarıya çıkayım. Hep iş, hep iş. Biraz da kendimize vakit ayırmamız lazım, değil mi? Şimdi sizinle birlikte kısa bir seyahate çıkalım. Benim oturduğum bölgedeki, benim evime yakın bir çiçekçim var diyorum ya hep size. Şimdi hep birlikte benim bu çiçekçime doğru yola çıkalım. Umarım güzel çiçekler gelmiştir. Öyle ümit ediyorum. Evet. Garajın kapısını da kapatalım. Evet, kapanıyor. Evet, şimdi artık yavaş yavaş gidebiliriz. Arkadaşlar bakın, benim oturduğum bölge böyle bir yer. Burada herkesin evi müstakil tabii. Daireler de var. Ama doğa olarak Belçika çok güzel bir doğaya sahip. Yani ev mimari yapısı zaten muhteşem bir ülke. Yani hiçbir ev birbirine benzemiyor. Gayet doğal yapılmış tüm evler. Ve bizim hani masalsı bir köy denir ya, aynı öyle Hansel ile Gretel'in masalındaki gibi her yer. Yani doğal bir yaşam var. İnsanlar çok saygılı. Ekonomisi de çok güzel tabii. Evet, burası Tervuren'in bir mahallesi. Tervuren'de bir şehir diyebiliriz. Gerçi Brüksel şehir, Tervuren'de oraya bağlı bir mahalle ama burada bir şehir gibi düşünebilirsiniz. Bakın burası da meydan. Okullar var burada, bankalar da var. Bakın böyle masalsı bir mahalle. Belçika'nın her yeri aynı zaten. Ben çok seviyorum burayı. Her şeyiyle çok güzel bir memleket. Evet, Türkiye'yi de çok seviyoruz. Ama burası da bambaşka bir memleket yani. Her açıdan eğitim, sağlık, ekonomi zaten süper. Yani ben seviyorum Belçika'yı. Zaten dediğim gibi önceden de Belçika ile iş bağlantım vardı. 20 sene kadar buranın personeli olarak Türkiye'de çalışmıştım. İş nedeniyle de birçok ülkeyi gördüm ama yani buranın mimarisi hiçbir yerde yok arkadaşlar. Burası bambaşka bir yer. İnsanlar çok iyi, kültürlü, eğitimli, nazik, saygılı, çevreye duyarlı. Evet, bakın böyle her gün size hani buradan aslında çekim yapmak istiyorum ama maalesef her zaman da müsait olamıyorum. Hep böyle bir hayat koşuşturmacası içerisinde. Burada bisikletlere çok büyük saygı var, yaya ve bisikletlere. Çünkü Belçika'da ve Hollanda'da özellikle bisiklet kullanımı çok fazla. Herkes bisiklet kullanıyor ve o yüzden trafikte bisikletliler ve yayalar öncelikli. Yolların bir kısmı da zaten bisikletliler için bölünmüş durumda sevgili arkadaşlar. Bakın benim çiçekçime de geldik. Evime yakın olan çiçekçim bu. Birden fazla çiçekçim var benim burada.
Bakın geldik. Evet, Almanya'daki takipçiler ve Avrupa'dakiler şimdi derler, aa Aldi varmış diye. Evet, Aldi'ye yakın bir yerdeyim. Bakın. Bakın benim çiçekçimde hemen şu sağ tarafta göreceksiniz. Muhteşem bir yer. Evet, şimdi arabayı park edelim. Evet, çok rüzgar var. Oho, şu güzelliklere bakar mısınız? Şu açelyalara. Evet, hepsi çok güzeller. Muhteşem, muhteşem. Şu açelyaların güzelliğine bakın. Burada da minyatürler, böyle minyatür türler. Evet sevgili arkadaşlar, bugün bizim burada çok rüzgar var. Dün de vardı gerçi ama bugün daha bir şiddetli. Evet, içeriye girdim ve izin aldım. Arkadaşlar çekim için bakın. Burada böyle çok değişik ortancalara benzer çiçekler var. Yani çok muhteşem, çok güzel hepsi. Bakın ortancaların değişik türleri de buralarda. Bakın çok da muhteşem, çok güzel. Yine büyük boylar. Bunlar şeyler, erguan dediklerimiz bizim leylaklar. Bakın onlar da buradalar. Bir de burada bakın değişik çimler var. Bunlardan benim Türkiye'deki bahçemde de vardı. Bunlar mavi çim. Çok şık, çok dekoratif duruyor arkadaşlar bakın. Muhteşem. Mis gibi karanfillerin içindeyim. Bakın karanfiller boy boy harika. Muhteşem. Tek kelimeyle mis gibi bir cennetin içindeyim diyebilirim. Avrupa'da çiçek konusunda bakın arkadaşlar böyleler. Yani çok düzenli ve tertipliler. Gördüğünüz gibi böyle reyonların arasından geçiyorsunuz. Ve muhteşem çiçekler var bakın. Yani ben bazı sera videoları görüyorum. Her yer dağınık böyle. Yani çiçeklere tamam çiçek ticareti yapmak bir konu ama bu çiçekleri nasıl konumlandırdığınız da çok önemli. Bakın benim bahçemde bir zambağım var diyordum ya. Bakın o zambak bu zambak. İnşallah bu sene açar. Yine burada bakın çok güzel bitkiler var. Muhteşem, muhteşem. Yani onu diyordum bakın. Seracılar bakın özellikle size lafım. Evet bunların hepsi bir yatırım işi ama lütfen siz seralarınızı da düzenli bir şekilde tutun. Güller de burada bakın muhteşem güller var. Renkleri sarı, kırmızı, pembe. Bakın bir de böyle. Bundan benim Türkiye'deki bahçemde de var. Tabii benimkisi biraz daha büyüğü tabii. Su bitkilerinden arıyorum. Varsa tabii almak da isterim. Bakalım şimdi rafların arasında gezelim. Evet.
Bakınız turuncu karanfiller. Hepsi çok harika, çok güzeller. Hepsine maşallah diyorum. Evet, şimdi rafların arasında gezip duralım sizinle birlikte. Bakın burada ne diyor biliyor musunuz? Şuradaki kağıtta promosyon varmış. Diyor ki 2 tane 15 santimlik saksı alırsanız %20 indirim yapıyoruz diyor. Evet, böyle de açıklama yapmışlar. Bakın burada ada çayları, işte reyhanlar. Bu maydanoza benzeyen neydi? Aa, unuttum ismini. Dur aklıma gelince söylerim. Devamlı kullanıyoruz ya. Kişniş. Kişniş. Frenk soğanları bakın. Marul fideleri falan. Bakın buralarda naneler, çeşit çeşit naneler. Ve bizim şu lavantalar. Lavantaların da çeşitleri var arkadaşlar. Bakın şu mavi çiçekler süper. Bunları böyle evinizin iki yanına koyduğunuz zaman çok güzel görünüyor bunlar. Muhteşem bitkiler hepsi. Bakın her boyu var. Mesela bu boyu var, şu boyu var. Şu büyüklükte. Yani küçük saksıları üstte, büyük saksıları aşağıya koymuşlar. Bakın yine fidanlar burada. Bunlar baharat fidanları arkadaşlar. Baharatların fidanları. Bakın muhteşem bir yere geldik. Geçen sene benim de vardı bundan. Şu güzelliğe bakar mısınız? Pembesi de var. Şimdi öbür açıdan çekeyim size de net görün. Şimdi burada güneş parladı. Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın benim demek istediğim şey bu. Yalova'daki seralarda böyle düzenler var ama diğer seralarda pek göremiyoruz Türkiye'de. Ama burada bakın ne kadar özenli, ne kadar düzenli. Hepsi muhteşem, muhteşem. Bakın. Bakınız. Görün istiyorum. Ben hani genelde çok gezi videoları çekmiyordum ama tabii sonradan da artık karar verdim, çekiyorum. Çünkü insanlar buraları da görmek istiyorlar, merak ediyorlar Avrupa'daki çiçek kültürünü. Bakın arkadaşlar, şu renklerin muhteşemliğine bakar mısınız? Muhteşem. Muhteşem çiçekler. Evet, karşıda da papatyalar var. Renk renk, çeşit çeşit. Bakın. Bir de böyle ebruli renkler oluyorlar. Çok da güzel oluyor. Bakınız. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Fiyatları çok merak eden arkadaşlar oluyor. Yani şöyle örnek vereyim size mesela. Buradaki fiyatlarla Türkiye fiyatları arasında çok fark var. Evet. Ama siz aracılardan satın alıyorsanız mesela sukulent veya kaktüslerinizi, bu tarz bitkilerinizi, yani üstüne %100 fark konuluyor arkadaşlar. Ben fiyatlardan takip ediyorum zaten. Gümrük masrafı şu bu ithalat denip bir takım kılıflara uyduruluyor. Yani ben çünkü büyük bir şirkette satın almada çalıştım. O kadar da yani evet farklar olur ama hakkaniyetli bir fark olması lazım.
Ama ben mesela buradaki fiyatlarla oradaki fiyatları karşılaştırdığımda fahiş fiyatlar var. Bakın örnek vereyim mesela size. Ben Laoi'yi 2,5 euroya almıştım. Türkiye'deki fiyatı tabii bambaşka. Bakın papatyalara. Her yer burada çok güzel, müthiş. Bakınız bir de böyle güzel çiçekler gelmiş. Bunlar da ortancaya benziyor ama değil arkadaşlar. Bakın burada hep böyle görselleri var. Yani şu papatya cümbüşüne bakın. Yani şu güzelliklere. Muhteşem, muhteşem. Arkadaşlar size diyorum ya lavantaların çeşitleri var diye. Bakın burada asıl Avrupa'nın lavantası bunlar arkadaşlar. Ve bunlar bizim Türkiye'deki cinslerden farklı, çiçek yapısından da anlayacaksınız zaten. Bunlar parfüm sektöründe de kullanılan türler. Yani bakın çok güzel. Bu çiçeklerden Türkiye'de de var. Çok da güzel oluyor. Sarmaşık gibi oluyor. Kimisi evlerinin duvarlarına sardırıyor. Bakın artık bunlardan da gelmiş. Osteospermum. Bakın muhteşem, muhteşem. Bakın görüyorsunuz hepsi harikalar. Bunlar da artık yakında tamamen meydana çıkarlar. Çünkü bugün çok rüzgar, çok fırtına var yine. Allah'tan şimdi biraz müsaade etti de bu şekilde size çekim yapabiliyorum. Bakın lavantaların devamı burada da var. Yani diyorum ya size hep cinsleri var, çeşit çeşit. Bakın böyle güzellikler bunlar. Muhteşem. Yani çiçeklere çok saygılılar, bakımları. Evet. Çeşit çeşit çilekler. Bakın bu çileklerin hepsi çeşit çeşit. Hepsi aynı tür değil arkadaşlar. Frambuaz da var mesela. Bakın. Ondan sonra beyaz çilek var. İşte normal çilek var. Bir de havuç gibi uzun çileklerden de var. Bakın bu türlerin hepsi farklı farklı çilek türleri. Bakın her rafta farklı. Burada böyle çilek çok yetişiyor burada. Hani yaz kış devamlı da çilek var. Hormonlu mu derseniz değil. Öyle Türkiye'deki gibi büyük boylarda değil. Bakın arkadaşlar. Bakınız. Şu muhteşem çiçeklere bakar mısınız? Herkesin de evinin önünde var. Lavantalardan burada. Bakın bir cinsi de böyle. Muhteşem. Hepsi muhteşem. Fidanlar. Bakın daha içerisini gezmedik. İçerisi de var. Ve zeytin fidanları. Ve zeytinlerin bonsai türleri. Bakın arkadaşlar minyatür evine almak isteyenler için. Bakın bunlar da biraz daha küçük boyları. Hani isteyenler bunları evine bonsai olarak kullanabiliyorlar aranjmanlarda. Evet. Bakın bu da sarı çiçek açıyor. Bu da çok güzel bir tür. Bunlar da meyve fidanları sevgili arkadaşlar. Ve bakın yine bir papatya türü muhteşem. Muhteşem. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Çünkü çok güzel, saygılı bakıyorlar arkadaşlar. Yani öyle işte çiçekleri bir tarafa atıp da kaderine bırakmıyorlar. Reyonlarda hep görevliler var. Bakın. Ve yıldız çiçekleri. Bakın. Şimdi yavaş yavaş içeriye girelim.
Bakın arkadaşlar, içeriye girdim. Bakın kaktüsler artık çiçek açmaya başlamış. Çok da güzeller. Bunlardan biliyorum Türkiye'de var ama görün istiyorum. Bakar mısınız şunlara? Muhteşemler. Her yerleri çiçek dolu. Alanlara sevgiyle büyütsünler inşallah. Çok güzel. Bakar mısınız şu güzelliklerin? Hepsi harikalar. Müthişler. Maşallah size diyelim. Evet. Sonra burada bakın bir de ne var? Bakın. Adenium obesum. Bakın adeniumlar. Bunlar da çok güzeller, hoşlar. Yine bakın para ağaçları dev boyutlarda. Görüyorsunuz. Bakın. Yine frezyalar, misler gibi beyazı, moru, sarısı, kalanşolar, güller. Şimdi içeride müşterileri çok rahatsız etmemek adına hızlı hızlı çekim yapıyorum arkadaşlar. Bakın yine sukulentlerin olduğu kısım. Ha bakın bir de şu türler var. Onları da göstereceğim size. Bakın. Bu çiçekler de çok güzel. Yani Türkiye'de de vardı bundan. Ben de çok beğenirim. İsmi de Gloxina Sonata'ymış. Bakın muhteşem. Bakın şunların güzelliklerine bakar mısınız? Muhtemelen sizlerde de vardır. Ama ben yine de görün istedim. Bakın. Muhteşem, muhteşem. Harika hepsi. Maşallah diyelim size de. Bakın arkadaşlar, bu güzellikleri hep böyle Yaradan bizim için sunmuş. Bakın minyatür menekşeler, Afrika menekşeleri. Hoş, harika. Ve bakın açelyalar. Açelyalara bakın, muhteşem maşallah. Şimdi arka tarafa doğru geçeceğim. Size şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Bu kalanşolar. Bakın canlı da görün. Ben bir ara paylaştım sizinle bunları ama yenileri de devamları da gelmiş satıldıkça. Bakın, bakın yukarıda da beyazları var. Buradaki kalanşolar biraz daha tabii büyük iri boylar. Bakın filozof kaktüs büyük. Maşallah diyelim. Orkideler yine. Bunlar da yine güzel tür orkideler. Şunların çiçeklerinin büyüklükleri, ebatları. XX large ebadında hep bunlar. Özel türler. Benim de çok sevdiğim marketlerdendir burası. Bakınız. Yine de burada sukulent türlerinin bazıları var.
Bakınız, bakınız. Ya insanları rahatsız etmemek için hızlı hızlı çekiyorum. İzin aldım ama yine de bakın çilli begonyalar, hepsi salon bitkileri. Yani demek istediğim bu. Burada yani her şey böyle düzgün düzgün raflarda. Evet, yine de bakın seralar da bu şekilde. Ben özellikle söylüyorum. Bakın şu türü çok beğendim. Yani muhteşem, bakar mısınız şuna? Bizim bu şeye benziyor. Japon şemsiyesine benziyor ama farklı bir türü. Bu çok hoşuma gitti. Belki bundan bir saksı alabilirim. Monsteralar, evet. Ve diğer türler, bakınız. Yani şu bunlardan da ben almıştım ama çok memnun kalmadım. Çok sevemedim. Bakın devasa büyüklükteki çiçekler. Hepsi müthiş. Hepsi çok güzel. Sağlıkla, sevgiyle büyüsünler gittikleri yerde inşallah. Şimdi diğer reyona geçelim. Bakın arkadaşlar, güller. Yine yukarıda zambağa benzeyen çiçekler var. Yine bunlar da muhtemelen zambak arkadaşlar. Tam isimlerini ben de bilmiyorum. Yani zambak familyasından diyeyim. Yine açelyalar, boy boy, renk renk, çeşit çeşit. Bitkilerin sağlığını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Hepsi muhteşem. Bunlardan Türkiye'de var. Ama işte soğuk havalarda bunlar hemen ölüyor. Ben de çok tercih etmiyorum. Bakınız, bakınız. Şimdi de kumkatlara geldik. Muhteşem bakın. Muhteşem. Bu da Frank limonu dediğimiz. Bakın, bakın. Muhteşem. Limonlar. Şu limonun üstündeki çiçeklere bakar mısınız? Bunlar da böyle bodur limon ağaçları. Bakın yıldız çiçekleri. Rengarenk. Rengarenk. Ortancaları da buraya almışlar. Bakın. Bakınız, bakınız. Yine zeytin ağaçları ama gövdelerini dolandırmışlar. Bunları ev içinde besliyorlar, büyütüyorlar arkadaşlar. Alışmışım hep besliyorlar değil mi? Bunlar da devasa limon ağaçları. Bunlar da güzel. Baston şeklinde ama bakın üstündeki limonlar hep gerçek arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzel limonların heybetine? Bakın, bakın. Muhteşem, muhteşem. Yine içine lavanta koymuşlar. Bakın. Muhteşem bir ağaç ya. Hayran kaldım, hayran. Muhteşem. Evet. Evet, marketin bu kısmına da bu akçaağaçları da koymuşlar. Bunlar genelde Japon bahçelerinde de çok var. Abi bakın yine bir zambak türleri. Bu ağaçlar da böyle rengarenk oluyor. Sonbaharda ve ilkbaharda çok hoş oluyor. Bakın bu da yeşil türü, yeşil cinsi.
Böyle muhteşem, güzel, kibar ağaçlardan ve benim de en sevdiğim ağaçlardan. Çok dekoratif duruyor. Evet, bakın ceylan gözleri. Bunlar yalnız arkadaşlar çok büyük çiçekleri. Yani iki avucumu şöyle yan yana koysam daha büyük arkadaşlar. Bakın o kadar. Ve bunlar XX large boyutundaki çiçekler. Böyle toplu toplu açıyor. Bakar mısınız şunların keyfini yaşayın yani. O kadar güzel ki her rengi var. Yani böyle işte tek renginden tutun da ebrulisi ya da böyle şey de var. Düz beyazı da var bakın. Düz beyaz renk de var. Bakın şu güzelliklere, şu muhteşem çiçeklere. Yani inşallah çiçekler uzun süreli kalıcı olur. Ve sevgili arkadaşlar, evimin dış cam kenarlarında süslemek için bu devasa XX large boyutundaki çiçeklerimi aldım. Fiyatını da söyleyeceğim size. Yani bu çiçek marketlere gelip de çiçek almamak imkansız. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size şimdi. Bakın. 6 tane saksı almışım. Bakın. 6 tane 4,75 eurodan. Arkadaşlar. Yani bakın şöyle göstereyim size. Saksının kenarından da göstereyim. Görün. Ah, kenardan da çıkartmaya çalışıyorum. Bakınız 4,75 euro. Şimdi artık eve gitme zamanı. Fiyatları size ayrıca video ile çekeceğim.
Şimdi arabayı içeri aldım da arkadaşlar, bakın gözüme bir şey ilişti. Onu da sizinle paylaşmak istedim hemen. Bakın benim kapının önündeki kaktüs ve aranjmanlarımı da göstereyim size. Hep bahsettiğim bakın Echinopsis oxygona. Bunu İzmir'den getirdim arkadaşlar. Bakın karda kışta hiç donmadı. Burada yaşıyor. Semperyumlarım, geçen sizinle birlikte yapmış olduğunuz aranjmanım, bakın hepsi burada. Bakın Santa Rita'm burada. Daha doğrusu Santa Rita'larım diyeyim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun muhteşem rengine bakar mısınız? Yani size markete gideceğim diye video çekeceğim dedim. Bunları da çekmeden edemedim. Bakın bu da devamlı dışarıda. Bu da ferokaktüs türü. Bakın benim kurt kaktüslerim. Bakın az önce size demiştim ya bende de bu zambaktan var diye. Bakın o zambağım. Ve bakın camın önündekiler. Bunları da merhaba demeden geçemedim arkadaşlar. Bakın bakın. Evet, artık eve girelim. Ve size videoyu editleyeyim. Evet. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.